Türk dünyası gerçekten de bir Türk devrine doğru gidiyor. Bunun dünyada yansımalarını da çok yakında daha fazla göreceğiz. Türkiye ve Türk devletleri her türlü engele rağmen vazgeçmiyor. Türk devletleri bugün Kazakistan'ın başkenti Astana'da toplandı. Hatırlayacaksınız, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti geçen yıl Türk Devletleri Teşkilatı'na gözlemci üye olarak katılınca Rum kesimi ve Yunanistan paniklemişti. Ankara'da da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınması için devreye girip özellikle Türk devletlerini yakın markaja aldı. Aradan geçen sürede Orta Asya'dan gelen olumlu mesajlar ve Kazakistan'ın başkenti Astana'daki Türk Devletleri Teşkilatı zirvesinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yer alacak olması Rum lobisini yeniden harekete geçirdi. Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum kesimi yaklaşık bir yıl boyunca Türk devletleri ile yakın ilişki kurdu, ticaret hacmini artırdı. Atina uluslararası bağlantıları vasıtasıyla da Orta Asya'ya kredi akışını sağladı. Ancak bu hamlelerin asıl hedefi Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin tanınmaya giden yolunu kesmekti. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Rumların bu sinsi planını şöyle anlattı. Türk Devletleri Teşkilatı zirvesi kapsamında üst düzey toplantılara katılarak muhataplarımızla görüşebiliriz. Ancak bu tanınmamız anlamına gelmez çünkü diğer Türk devletlerinin batılı dünyasıyla farklı ilişkileri ve taahhütleri var. Bu konuda bazı engellerle karşılaştığımızı ve hatta üst düzey toplantılarda temsil edilmemiz için kulisler yapıldığını biliyoruz. Ancak yolumuzda kararlı şekilde ilerlemeyi sürdüreceğiz. Rum kesimi ve Yunanistan önümüzü tıkamak için Türk devletleriyle ticaret yaptı. Adeta Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ilişkinizi geliştirirseniz veto kartını gösteririz, sizinle projeleri gerçekleştirmeyiz, kredileri açmayız, ambargo uygularız diye tehdit ediyorlar. Bunların yapıldığını çok iyi biliyoruz. Üst düzey bazı toplantılara katılmamamız için kulisler döndüğünün de farkındayız. Ersin Tatar'ın açıklamaları bu şekilde. Biliyorsunuz Türk Devletler Teşkilatı'nın iki bin kırk vizyon belgesi var. Bu adım çok önemli. O yüzden ne anlama geldiğini biraz açalım. Türk dünyası birlik olmasıyla zorluklar, sorunlar bireysel olarak değil, toplu olarak çözülecek. Bunu tıpkı Avrupa Birliği'nin bir başka versiyonu olarak düşünebilirsiniz. Avrupa Birliği'ne giren ülkeler dayanışma içerisinde birbirlerinin kalkınmasına nasıl katkı sağlıyorsa Türk Birliği'ndeki ülkeler de aynı bu vizyon üzerinde ilerleyecek. Böyle bir çerçevede potansiyellerini geliştirecek. Ekonomik, sosyal ve kültürel işbirlikleri üye ülkelerin standartlarının yükselmesine hizmet edecek. Ortak mekanizmalarla projeler oluşturulacak ve maddi kaynaklar sunulacak. Bu dayanışma tarih, ortak dil ve kültürle bağlı olduğumuz ülkelerle her alanda pekişmeye getirecek. Potansiyellerin gelişmesinden bahsedelim. İşte tüm bu adımlar Türk devletlerinin Fransa'nın radarına girmesine sebep oldu. Kara kıta Afrika'da gücünü kaybeden Fransa bu sefer yönünü birlikteki ülkelere çevirdi. Orta Asya turuna çıkan Macron'un ana hedeflerinden biri uranyum. Macron, Kazakistan ve Özbekistan'da uranyum aramaya karar verdi. Seyahatin zamanlaması da manidar. Zira Avrupa Birliği'nin mevcut büyük tedarikçileri Nijer ve Rusya'yı kaybettiği bir dönemdeyiz. Yani Orta Asya'nın önemi gitgide artıyor. Uranyum Fransa için çok önemli çünkü kullanıldığı pek çok alan var. Bu yeraltı kaynağı Gabon'da Fransa'nın tek elindeydi. Fransa uranyumu nükleer santrallerde ve elektrik üretiminde kullanıyor. İhtiyacının yüzde seksenini de kara kıtadan karşılıyordu. Şimdi bu darbenin sonucu olarak tüm zenginlikler Afrika ülkelerinin kendisinde kalacak. Macron'un bu yüzden Türk Birliği ülkelerinin kapısını çalmaktan başka çaresi yok. Türk devletlerinin toplantısının mottosuysa Türk devriydi. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasında Türk dünyası olarak beraber hareket etmenin önemine dikkat çekti. Mevcut potansiyellerimiz bize çok fazlasını vaat ediyor dedi. Bakü-Tiflis-Ceyhan boru hattı ve Trans Anadolu boru hattı'nın bunun somut örnekleri olduğunu, Hazar doğalgazının taşınmasının Türk devletlerine katkı yapacağını söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan ayrıca ulaşım ve ticaretin üzerindeki engellerin kaldırılması, sınır geçişlerinin kolaylaşması için işbirliğini güçlendirmeliyiz dedi. Bunlar Türk Birliği'ne giden büyük ve tarihi adımlar. Türk dünyası gerçekten de bir Türk devrine doğru gidiyor. Bunun dünyada yansımalarını da çok yakında daha fazla göreceğiz. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.